Merhaba. Geçen hafta yayın yapamadığım için kusura bakmayın. Aşı sebebinden dolayı yayın yapmadım. Bundan sonra da zaten fırsatım olursa 15 günde bir yapmayı düşünüyorum. Hem sizleri sıkmamak adına hem de ben biraz daha anlatacağım konuları hazırlanmak için. Bugün okuduklarımdan dikkatimi çeken tarihten bir sayfayı anlatacağım. Plevne'yi ve Gazi Osman Paşa'yı. Plevne, ben hep Sırbistan civarlarında tahmin ediyordum okuduklarımdan, duyduklarımdan. Sonra okudum, baktım ki Plevne Bulgaristan'da bir kasaba. Edirne'ye 310 kilometre uzaklıkta veya 300 kilometre uzaklıkta. Yani insan yürüyüşüyle yaklaşık 5 günde, 6 günde gidilebilecek bir şey. Muhtemelen 5 günde gidilir. Ve en başarılı direniş, Osmanlı'nın gösterdiği en başarılı direnişlerden bir tanesi de Plevne'de gerçekleşiyor. Ve bu da Osman Paşa sayesinde oluyor ve Osman Paşa'ya da hak ettiği değeri veriyorlar zaten. Ama tabii bir sürü o dönemde hatalar yapılıyor. Hatta bir İngiliz Plevne adlı kitabında Osman Paşa'nın ihanete uğradığından bile bahsediyor. Şimdi Plevne'yi kısaca anlatmaya çalışayım. 19 Temmuz 1870'te başlayan Plevne müdafası 10 Aralık 1877 tarihine kadar aşağı yukarı 145 gün, yani 5 ay gibi bir süre içinde gerçekleşti. Bu zaman 5 ay gibi sürede Osman Paşa Plevne'de karşısında en az 3 misli, 4 misli bir orduya karşı Plevne'yi müdafaa etti. Rus İmparatorluğu 28 Nisan 1877'de Osmanlı İmparatorluğu'na savaş ilanı etti. Savaş alanı olarak Romanya top düşünülüyordu. Romanya Kralı o zaman Osmanlı'nın yanındaydı ve Osmanlı'dan biraz kuvvet ve bazı imtiyazlar istedi. Osmanlı İmparatorluğu bunu ciddiye almadı.
Romanya Kralı da bu istekleri geri çevirince Rusya ile yazıştı ve Rusya tarafına geçti ve Rusya adına asker toplamaya başladı. O dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nda İngiliz danışmanlar var. İngiliz amiraller, paşalar var. Sebebine bakabilirsiniz ama Napolyon'un Mısır'ı işgalinden sonra Osmanlı-İngiliz yakınlaşması sık görülüyor. Birçok kere İngilizlerle birlikte hareket ediyor Osmanlılar. Ve bu yüzden de özellikle o dönemde bir de buharlı gemi alıyorlar. Ve buharlı geminin donanmaya katılınca Türklere kullanışını öğrenmesi için İngiliz danışmanlar Osmanlı Genelkurmayı'nda çalışmaya başlıyor. O zamanları İngiliz Humboldt Paşa Sava Nehri üzerindeki köprünün uçurulmasını istiyor. Ruslar nehirden geçirmesin diye. Fakat Osmanlı filo komutanı bunun aldatmaca olduğunu, bir casusluk oyunu olduğunu düşündüğü için bu emri gerçekleştirmiyor. O arada Rus orduları Sava Nehri kıyılarına gelip Osmanlı filosunu hem karadan hem de Rus donanmasıyla ateşkes içine alıp, ateş içine alıp Osmanlı filosunu nehirde, Sava Nehri'nde yok ediyorlar. Yani o kısımdaki donanmayı. Aynı anda Romanya Kralı Osmanlı İmparatorluğu'nun yanında olan Romanya Kralı daha sonra Ruslarla işbirliğine giriştiği için büyük bir kuvvet topluyor, asker topluyor. O arada 25 bin kişi askerle Osman Paşa Romanya'ya yürümek ve Ruslar toparlanmadan Rus askerlerine saldırmayı planlıyor. Ve bunu genelkurmaya veya kendi üstündeki komutana yazıyor. Başkomutan Çirparlı Abdülkerim Paşa ve heyeti bu öneriyi kabul etmiyor. Ve bu sayede Ruslar Romanya'ya tamamen yerleşiyor ve Bulgaristan'a doğru ilerlemeye başlıyorlar.
Osmanlı Genelkurmayı bunun yerine Romanya'yı boşaltıp Tuna Nehri'ne boyuna yerleşmeyi düşünüyor. Osman Nuri Paşa bu kez Abdülhamit'e bu öneriyi gönderiyor. Genelkurmayı atlayıp 20 tabur askerle Niğbolu Kalesi'ne ulaşıp oradan da Rusların üzerine saldırmayı düşünüyor. Abdülhamit bu öneriyi kabul ediyor. Ancak padişahın fermanı bu sefer Osman Nuri Paşa'ya ulaşmıyor. Ulaştırılmıyor. En az 2 gün geciktirmeli ulaşıyor. Bu arada Niğbolu'da Ruslar tarafından ele geçiriliyor ve Osmanlı'nın hareket alanı biraz daha daralıyor. Osman Paşa da askerlerini Plevne üzerine gönderiyor. Ve Plevne'ye doğru harekete geçiyor. 19 Temmuz'da Ruslar hem Plevne'ye hem de Plevne Edirne arasında stratejik öneme sahip olan Şipka geçidini ele geçiriyorlar. Osman Paşa Plevne'ye gelir gelmez uzun bir mesafeden geliyor. Vidin Kalesi'nden geliyor yorgun. Ruslara karşı Plevne'yi ele geçiren Ruslara karşı saldırıya geçiyor ve onları püskürtüyor. 4-5 kilometre Plevne'nin dışına sürüyor, daha da peşinden kovalıyor. Askerleri yorgun olmasına rağmen Osman Paşa burada bir başarı elde ediyor. Ama Şipka geçidini Osmanlılar ihmal ediyor. Şimdi birinci bu çekilişten sonra Ruslar bir toparlanma dönemine geçiyor. Bu kez 36 bin asker 126 top, 176 topla Ruslar hücuma geçiyor. Osman Paşa takviye geliyor ve Osmanlı askeri de 23 bin kişiye ulaşıyor. Ruslar çetin bir hücuma geçiyor. Fakat Osmanlı askeri karşısında ateşi hem tüfek ateşi hem de topçu ateşi karşısında büyük kayıplar veriliyor ve Ruslar geri çekiliyor. Rusların kayıpları birinci taarruzda 7300, Osmanlı kayıpları 2000. Birinci taarruzda Rus kayıpları 4000, Osmanlı kayıpları da 1000 kişi arasındadır.
Birinci taarruz Osman Paşa'nın Plevne'ye gelişiyle oluyor. İkinci taarruz daha sonra gerçekleşiyor. Ve Ruslar bir şekilde asker gücü fazla olmasına rağmen Plevne'yi ele geçiremiyorlar. Ama bu sefer Plevne'nin etrafını dört koldan kuşatmış oluyorlar. Hem batıdan hem de doğudan Plevne'yi kuşatıp Sofya'ya kadar geliyorlar. Edirne Sofya arasındaki demir yolunu ele geçiriyorlar. Şipka geçidi zaten gidiyorlar ve bu sayede Plevne'ye giden ikmal yollarını kesiyorlar. Demir yolunu Osmanlı orduları, Osmanlı askeri geri alıyor. Ama Plevne'de ve Şipka'da çatışmalar devam ediyor. Üçüncü Plevne Muharebesi, Ruslar bu kez 100.000 asker, Romenler de 43.000 askerle kuşatmaya katılıyor. Yani yaklaşık 143.000 kişi, 143.000 askerle Ruslar Plevne'ye karşı saldırıya geçiyorlar. Osman Paşa hem askeri hem de erzak desteğinden bir şekilde yoksun. Ama bu savaşta da Rus kaybı 20.000 asker, Osmanlı ise 5.000 asker. Ruslar başarısız olunca yine geri çekiliyorlar. Dedim ya, Şipka geçidi önemli. Asıl ele geçirilmesi gereken yeri Osmanlı bir şekilde ihmal ediyor. Tarihçilere göre paşaların arasındaki bir sürtüşme sebep olduğu söyleniyor. 17-19 Temmuz'da Ruslar Şipka'yı ele geçirdikten sonra 21-26 Ağustos'ta Osmanlı askerleri Şipka'ya saldırılıyor fakat başarılı olamıyorlar, geri püskürtülüyorlar. 13-17 Eylül arasında tekrar Osmanlılar Şipka geçidine saldırıyorlar. Yine başarılı olamıyorlar. Dördüncü kez Rus generali taarruza geçip Osmanlı askerini, Osmanlı ordusunu Şipka geçidinde yenilgiye uğratıyor. Ve bu yüzden Osman Paşa Plevne'de desteksiz bir vaziyette çarpışmaya devam ediyor. Osman Paşa 9 Aralık gecesi kuşatmayı yarıp Sofya'ya çekilme planı yapıyor.
İlk kuşatmayı yarıyor fakat Rus askerleri kalabalık olduğu için ve zayiat ve yakın temaslı zayiat verdikleri için Plevne'ye geri dönmek zorunda kalıyor ve 10 Aralık'ta 40 bin asker ve siville birlikte teslim oluyor. Ve biz daha sonra Osman Paşa adına marş yazıyoruz tabii. Bu arada benim dikkatimi çeken başka bir şey daha vardı. Edirne'den Bağdat'a adlı videomda anlatamadığım daha doğrusu Osmanlı'nın Edirne'de bir sarayı olduğuydu. Ve Osmanlı Sarayı, Edirne'deki Osmanlı Sarayı nerede, ne olmuş diye merak ederken işte bu Plevne müdafasının kaybı, Şipka başarısızlığı yüzünden Ruslar belki duymuşsunuzdur, Çatalca'ya kadar geliyorlar. Bu Edirne'ye doğru ilerlemeye başladığını duyunca Edirne valisi sarayın müştemilatındaki cephaneyi havaya uçurunca Edirne'deki Osmanlı Sarayı da bu şekilde havaya uçmuş oluyor. Tabii benim aklıma şu geldi. Madem bu kadar cephanem vardı, neden Plevne'ye destek göndermedin, neden Şipka'ya destek göndermedin diye aklıma soru işaretleri düştü. Ve bunları tarih kitaplarında da çok fazla bulamıyoruz. Sadece Osman Paşa'nın kahramanlığını anlatıyoruz ama Osmanlı'da o dönemde ne tür kendi içinde mücadele olduğunu bilmiyoruz. Ve Edirne'yi de geçen Ruslar Çatalca'ya kadar geliyor. Bu sırada İngilizler Rusların İstanbul'u işgal etmesini istemediğinden dolayı donanmasını Marmara'ya ve İstanbul Boğazı'na getiriyorlar. Bu yüzden İngilizlerle de çatışmayı göze alamayan Ruslar, belki de anlaşmalı bilmiyorum, Osmanlılarla Yeşilköy'de Ayastefanos Anlaşması yapıyorlar. Ayastefanos Anlaşması'nda bütün Balkanları Makedonya hariç Osmanlı kaybediyor. Sırbistan, Romanya, Bulgaristan bağımsızlığını kazanıyor. Hatta Karadağ bile. Kars, Ardahan, Artvin, Batum Rusya'ya bırakılıyor. Ayrıca Osmanlı 2 milyar 410 milyon ruble tazminat ödemeye mahkum oluyor.
Plevne müdafası dedim ya önemli, Osman Paşa önemli ama burada tarihçilerin bize söylemediği, yine atladığı bir şey var. Plevne müdafası Osman Paşa'nın cesareti ve liderliğinin yanında aslında Abdülaziz'in, Abdülhamit'ten önceki padişahın ileri görüşlülüğü sayesinde de kazanılmış. Bu nasıl olmuş? Abdülaziz Avrupa'ya seyahat eden, yani yabancı ülkelere seyahat eden ilk Osmanlı padişahı. Paris'e fuara katılmış, Belçika'ya gitmiş, efendim İngiltere Kraliçesi Victoria ile görüşmüş, Bismarck'la görüşmüş, Wilhelm ile görüşmüş ve Avrupa'da bazı tecrübeler elde etmiş veya temaslarda bulunmuş ve geri dönmüş. Ve gördüğü şey şu: Osmanlı askerinin silah ihtiyacını yenilemesi hissetmiş ve bu yüzden İngiltere'den Martin Henry'nin yaptığı Martin tüfeklerini, Amerika'dan Winchester tüfeklerini ve Almanya'dan da Krupp'un toplarını satın almış. Plevne müdafası işte bu yüzden başarılı olmuştur. Çünkü Rusların topları menzillerine göre Krupp topları hem çok menzilli hem de ayarlanabilir bir top çeşidi olduğundan dolayı Ruslar Plevne'ye bir türlü yaklaşmamışlar. Ayrıca Martin Henry tüfekleri, ki Osmanlı'da daha sonra Aynalımartin olarak alınan tüfek, 500 metre menzile sahipken Rus tüfekleri 200 metre menzile sahip. Ayrıca Amerika'dan alınan Winchester tüfekler de şarjörlü tüfek, yarı otomatik, yani bir mekanizmayla mermiyi kısa süre içinde tüfeğe yerleştirilebilen bir sistemi var. Ve o da uzun menzilli bir tüfek. Bu silahlar sayesinde Osman Paşa Plevne'de başarılı oluyor. En azından elinden geldiği kadar başarılı oluyor. Şimdi bu konuları bize tarihçiler anlatmıyor. Falih Rıfkı Atay bir kitabında şöyle söylemişti. Memleket ayağımızın altından gidiyordu ama bize bunlar söylenmiyordu diye. Enteresan bir anlayışımız var. Gerçekleri halktan gizliyoruz. Yani ben hem Plevne'ye Askeri ve gıda yardımı yapılmamasına hem de Osmanlı Sarayı'na havaya uçurulmasına üzüldüm. Çok büyük kayıptı. Belki şu anda Edirne'nin için hem turistik olarak hem de tarihi olarak bir değeri olacak bir binayı havaya uçurabilecek bir valinin veya oradaki yöneticilerin keşke gidip Plevne'de savaşarak ölseydi diye düşünmüşlüğüm oldu. Bugünlük bu kadar. İleriki yayınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.